Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kendi yaptığımız bir oyunla birlikteyiz. Sizlerin de kendi evinizde yapabilmesi için bu oyunu yaptık çocuklar. Oyunumuzun adı Şekli Bul Oyunu. Şekli Bul oyununda birçok şeklimiz var. otuz altı tane şeklimiz var. Bu şekillerimizi farklı renklere boyadık. altı farklı renklere boyadık. Bu boyalarımızla arkadaşlar bir tane e, şekil küpü, bir tane de boya küpü yaptık. Şekil küpümüzde gülen yüz, kare, beşgen, yıldız, dikdörtgen, üçgen var. Renklerimizde mavi, pembe, sarı, mor, kırmızı, yeşil rengimiz var. Şimdi çocuklar bu küplerimizi biz orta yere atıyoruz. Hangi şekil geldi, hangi küp renk geldiyse karemizden, tablomuzdan bakıyoruz. İlk bulan ve doğru bulan kartı alıyor. Fakat doğru bulduğunu zannedip de yanlış bulan öğrenci kartı rakibine veriyor. En az iki kişiyle oynanıyor arkadaşlar şekli bul oyunu. Aile bireylerince de artık sayısını siz arttırabilirsiniz. İstediğiniz sayıyla da oynayabilirsiniz. Şimdi çocuklar bizim oyuncularımız Yusuf, Hayri ve Feride Betül. Çocuklar hazır mıyız oyunu oynamaya?
Evet.
Evet.
Oyuna başlamadan önce ne yapıyorduk?
Başarılar diyorduk.
Evet, birbirinize başarılar dileyin. Başarılar.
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 Heyecanlı mısınız?
Biraz.
Biraz.
Evet, ben heyecanlıyım. Çünkü şöyle bir şey, kutu oyunlarından, bu oyunlardan farklı oyunlar var. Bu kutu oyunu olarak adlandırılıyor. Fakat kendi yaptığımız için, kendi ürünümüz olduğu için daha çok heyecanlıyım. Çocuklar, burada dikkatli olan kazanır. O yüzden gözünüze, zihninize dikkat ediniz, dikkatli bir şekilde bakınız. Hemen bulduğunuzda, baktığınızda buldum diyerek yanıt vermeyin. Hemen şekle ve renge bakın. Kırmızı ve pembe biraz birbirine benziyor. Burada koyu renkli olan kırmızı, açık renkli olanlar pembe. Ona da dikkat edin. Başlayalım mı?
Evet.
Evet.
Evet, şekli bul oyunuyla başlatıyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Atıyorum küplerimi. Evet, hangi renkler geldi? Evet, yıldı, e, mor renk geldi. Ve üçgen geldi. İlk e, kutumuzu, ilk parçamızı Yusuf aldı. Atıyorum tekrar.
Buldum.
Evet, Feride aldı. İlk Feride söyledi. Eşit gidiyorsunuz çocuklar. Aferin. Şimdi hangisi gelecek acaba, ben de merak ediyorum. Pembe.
Buldum. Buldum.
Evet, Yusuf buldu ilk.
Güzel mi oyun?
Evet.
Evet.
Hangi oyuna benziyor bu oyun?
Panika.
Panik Lafa benziyor. Başka bir tane daha bir oyun var.
Mutluluk.
Dukluğa benziyor. Başka bir tane daha bir oyun var.
Dedektif.
Dedektif. Şimdi çocuklar, oyunların farklı versiyonları var. Dedektifte zile basma var. Küp yok. Ee, Panik Lap'ta küpler var ve değişik e, önergeler, yönergeler var. Bunda da iki tane yönergemiz var. Dikkat lazım. Ee, ani hareket etmemek lazım. Ondan sonra şekli ve rengi doğru bulmak lazım. Evet, dikkatinizi dağıttım biraz, atıyorum. Oo, onu kenara çekebilirsiniz.
Buldum.
Evet, pembe ve üç, üçgen. Evet. Tekrar atıyorum.
Buldum.
Evet Feride. Şimdi durumlarımıza bakalım. Durumlarımızda hangi kartlar var? Evet, üç iki. Feride biraz daha gözünü dört aç. Devam ediyoruz.
Buldum.
İkiniz aynı anda buldunuz. O yüzden kart kalsın. Huhu.
Buldum.
Feride buldu. Evet, gösterdi. üç üç devam ediyorsunuz.
Buldum.
Feride gösterdi. Ona yakın olduğu için büyük ihtimal parmağı göstermek daha kolay oldu. Bulmuş muyduk bunu? Galiba aynı şekil çıktı. Tekrar atıyorum.
Ben de.
Evet, hafızanızda bu tutun çıkanları. Ben sanki...
Buldum.
Evet, alıyoruz. Heyecan devam ediyor galiba Feride. Atıyorum kutuyu, şey, küpleri. Biraz önce sanki bu çıkmış mıydı?
Evet.
Evet.
Çıkmadı.
Ben de.
Lütfen hafızamızda tutmaya çalışalım.
Buldum.
Evet. Son oyunumuz, son atışımız. Bütün hepsini bitirmeyelim isterseniz şimdi. Bitirelim mi? Evet.
Buldum.
Şimdi bulduğumu sen söyledin. Şekli Feride gösterdi. Nasıl yapalım? Burada şöyle bir şey var çocuklar. Aslında başta şunu da söyleyebilirdik. Buldum diyeceksiniz. Göstermeden önce ben göster diyeceğim. Bu tarz sistemler de kurabiliriz. Çünkü bunu çok oynadığınız takdirde, yani sekiz dokuz kişi oynadığı takdirde parmaklar, sesler birbirine karışabilir. Oyun koordinatörü buldum diyen kişiye hiç dokundurtmadan evet söyle bakalım demesi lazım. Bu şekilde olursa oyun daha sağlıklı ilerler. O kart kalsın şimdi çünkü biriniz gösterdiniz, biriniz buldum dediniz. Bundan sonraki süreçte buldum diyeceksiniz, göstermeyeceksiniz.
Ben göster deyince göstereceksiniz, tamam mı?
Buldum. Buldum.
Yusuf söyledi. Evet. Tekrar atıyorum.
Buldum.
Feride söyledi ilk buldum diye. Evet.
Buldum. Buldum.
Yusuf söyledi. Göster demem lazım. Gösterdikten sonra. Evet. Çocuklar. Güzel bir oyunmuş. Ben de e, oyuncu olarak burada ilerlemek isterim. Evet, küplerimiz uçtu.
Buldum.
Evet, göster bakalım Yusuf. Evet, küpleri bana verir misin oradan? Evet. Şimdi çocuklar, artık sona atıyorum. Atıyorum. Evet.
Buldum.
Göster. Feride'nin, Feride için bir kez daha atıyorum. Bu çıkmış mıydı?
Evet.
Evet. Tekrar atıyorum.
Çık çıkmıştı.
Bu da çıkmıştı galiba.
Çıkmıştı, evet, çıkmıştı.
Artık belli bir zaman sonra çıkanlar denk gelebiliyor. Bu da çıkmıştı.
Burada çık.
Son şansımız.
Buldum. Buldum. Ay.
Evet, Feride şimdilik verelim. Al Feride. Şimdi çocuklar, bizler e, zeka oyunlarında sizlere hep şunu söylüyoruz. Dürtü kontrolü. Daha doğrusu e, size verilen yönergeleri doğrultusunda hareket etmenizi istiyoruz. Oyun gereği heyecanlanıp yönergeye dikkat etmeyi biliyorsunuz biraz önce Feride'nin yaptığı gibi. Yönergede biz ikinci yönergede ne demiştik? Buldum diyeceksiniz. Koordinatör size, yani oyunu yöneten kişi size e, göster dediğinde göster diyeceksiniz, göstereceksiniz. Bu tarz e, oyunlarda özellikle çocukların e, hareketlerini kontrol edebiliyorlar mı? İçsel hareketlerini kontrol edebiliyorlar mı? Oyun heyecanıyla yönergeleri e, unutup kendi kafalarına göre oynayabiliyor mu? Bunlar da kontrol ediliyor. Buna göre çocuklarımıza değişik çalışmalar yapılabiliyor. Bu oyunumuz da böyle şekli bulma oyunu. Hepinizin bu oyunu evde yapmasını isteyeceğiz. Bir ödev olacak bu. Ee, size bu yönergeleri nasıl yaparsınız? Şekli nasıl tamamlarsınız? Hepsini tek tek göndereceğiz. Gönderdikten sonra da artık sizler yapar, boyar, bizlere de e, yaptığınız şekilleri gönderirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yusuf ve Feride, oyuna benimle beraber katıldığınız için size teşekkür ederim. Sonuçlarımızı bir söyleyelim bakalım. Kaç tane kartımız var?
Dokuz kartım var.
dokuz kart Yusuf. Evet Feride.
Altı.
altı kart. İkinize yaşınıza göre çok çok güzel yapmışsınız. Bir tane de orada kartımız vardı. sıfır sıfır beş sıfır beş size vereceğiz. dokuz buçuk, altı buçuk. Birbirinizi tebrik edin.
Tebrikler.
Tebrikler.
Görüşmek üzere.
Çocuklar, kendinize iyi bakın. Herkesin evde bu oyunu yapabileceğini düşünüyorum. Videolarınızı veya fotoğraflarınızı bekliyorum. İyi günler, iyi dersler.